Zorunlu deprem sigortası da diğer sigortalarda e, binanın yapım maliyetini karşılarlar. Öncelikle bunu e, belirtmek lazım. E, sigortalılarımız e, dairelerini, konutlarını aldıkları e, bedelin e, ya da o anki işte e, satış e, bedelinin e, sigorta bedeli olduğunu düşünüyorlar. Bu yanlış bir e, düşünce. Öncelikle sigorta dediğim gibi binanın yapım maliyetini karşılar. Arsa, şerefiye, bildiğiniz o bölgenin e, o konuta yüklediği değer bizim sigorta kapsamında değil. Dolayısıyla bugün bir inşaatı tekrardan ne kadara yaptırabiliyorsanız onu karşılar. E, biz DASK'ta e, tam olarak bunun tamamını karşılamıyoruz. Neden karşılamıyoruz? Bildiğiniz gibi biz e, zorunlu bir sigortayız. DASK zorunlu bir sigorta olduğu için bütün ülke çapında bütün e, vatandaşların bu poliçeyi ödeyeceği, ödemek zorunda olduğundan yola çıktığınızda e, çok yüksek bedellerle bu poliçeyi kestiğimizde e, bir sürü iş ve işlem duracaktır. E, Bunu karşılayamayan sigortalarımız olacaktır. Dolayısıyla bu e, özel sektörle, yani diğer sigorta şirketleriyle DASK kurumunun ortak bir çalışmasının ürünüdür zaten deprem sigortası. Biz bir baz olarak altta DASK olarak bir teminat veririz. Diğer sigorta şirketleri de bizim verdiğimiz teminatın üzerinde çalışacak şekilde ihtiyari bir teminat verirler. Yani oradaki üstteki bölümü alıp almamak sigortalılarımıza kalmış bir şeydir. Ee, orada sınırda yoktur. Yani sigorta şirketleri ne kadar e, isterlerse o kadar verebiliyorlar. Yukarıda sigortalılarımız da bunun bedelini ödeyerek istedikleri kadar alabiliyorlar.